Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Jeolojik kökenli doğal afetlerden birincisi depremlerden devam edelim. Deprem nedir arkadaşlar? Yer kabuğunda meydana gelen ani ve kısa süreli salınım ve titreşimlere ben deprem diyorum. Depremler oluşum bakımından 3'e ayrılmak. Çöküntü deprem, volkanik deprem ve tektonik deprem. Bizim yakından şahit olduğumuz tektonik depremlerdir. Şimdi tek tek inceleyelim. Çöküntü deprem nedir? Yer kabuğunun ince bir kısmının çökmesiyle oluşan kısa süreli bir titreşime biz çöküntü deprem diyoruz. Peki çöküntü depremler daha çok hangi bölgemizde görülüyor Türkiye'de? Tabii ki de Akdeniz bölgesinde görülmekte. Sebebi nedir? Çünkü burada karstik arazi var. Peki karstik arazi neydi? Kireç taşlı, kolay aşınan bir araziydi. Şöyle düşünün, yer altında bir boşluk oluşmuş. Sizin de tam burada bir eviniz var. Ne oldu? Üst tabaka dayandıramadığı bu boşluktan kaynaklı olarak ve çöktü. Çökünce ne oldu? Bu evde beraber gitti. Yani biz buna ne diyoruz? Çöküntü deprem diyoruz. Çöküntü depremler Türkiye daha çok Akdeniz bölgesinde görülür. Sebebi de nedir? Karstik arazi, yani kolay aşınan dayanıksız bir arazi olmasından kaynaklı bunların yıkımı ve etki alanları dardır. Sadece bir köyü, belki bir ilçeyi, belki de bir arsayı sadece etkisi altına alabilir. Şimdi geldim volkanik kökenli depremlere. Bunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Bir volkan patladığında o köydeki veya o ilçedeki veya o ildeki, o alandaki tüm eyaletleri ya da etkisi altına alabiliyor. Yani o volkanik patlama sırasında oluşan sarsıntılara ben ne diyorum? Volkanik deprem ismini veriyorum. Volkanik depremler Türkiye'de görülmez. Neden? Çünkü Türkiye'de aktif volkan yok. Yani aktif bir volkan yok ki patlayınca deprem olsun. Bu yüzden ne oluyor arkadaşlar? Daha çok görüldüğü yerler Japonya, Şili, Endonezya gibi genelde depremselliğin ve volkanik faaliyetlerin yoğun yaşandığı alanlarda görülüyor. Şimdi geldik bizi en çok ilgilendiren alana, yani tektonik depremlere. Yani depremler sadece tektonik kökenli değilmiş. Çöküntü ve volkanik kökenli depremlerimiz de var. Şimdi geldik arkadaşlar tektonik kökenli depremlere. Tektonik kökenli deprem nedir? Yer kabuğundaki ani salınım ve titreşimlerden kaynaklı oluşan etki alanı geniş ve yıkım derecesi yüksek olabilen depremlerdir. Bunun şiddeti belirliyor tabii ki yıkım derecesini. Hani bir 3.2 olursa çok fazla yıkım olmaz ama bir 7.2 olduğunda yıkım derecesi daha yüksektir. Can ve mal kayıpları daha çok yaşanabilir. Şimdi Türkiye'de tektonik depremler bolca yaşanmaktadır. Sebebi nedir? Türkiye genç bir arazi, fay hatları yoğun bir şekilde görülmekte. Türkiye'de 3 önemli fay hattı var. Nedir bunlar arkadaşlar? Kaf, Baf ve Daf fay hattı. Biliyorsunuz Van'dan, Van Gölü'nün oradan Kaf fayı ilerliyor ve Saros Körfezi'ne kadar, Trakya bölgesine kadar uzanan bir fay hattı. Ve en hareketli, en yıkıcı depremlerin görüldüğü fay hattıdır arkadaşlar.
Biliyorsunuz bu yıl DAF fayı harekete geçti. Enerji boşalması yaşandı Elazığ depreminden dolayı. BAF fayında da aynı şekilde biliyorsunuz ki İzmir'de, Manisa'da depremler yaşandı. Burada bir enerji boşalması söz konusu ancak KAF fayı henüz enerji birikimi halinde. Yakın zamanda büyük bir depremin KAF fayı üzerinde gerçekleşmesi beklenmekte. Büyük İstanbul depremi, Büyük Marmara depremi. Bakalım inşallah öyle bir şey yaşanmaz. Ancak KAF fayına şu an uzmanlar odaklanmış durumda. Şimdi arkadaşlar KAF fayı en yıkıcı, en hareketli fay hattı olduğunu söyledik. DAF fayı da yine Van'dan, Van Gölü'nün oradan uzanıyor güneyinden Afrika'ya kadar uzanan bir fay hattıdır. Bu da tehlikeli bir fay hattıdır. BAF fayı da yine İzmir, Manisa, Aydın, Muğla gibi önemli illeri içerisinde alan bir fay hattıdır. Yine depremsellik riski burada yüksektir. Peki depremselliğin az olduğu bölgeler neresidir diye sorulursa ne diyeceğiz? Harita üzerinde şöyle göstermeye çalışalım. Depremselliğin az olduğu yerler genelde Doğu Karadeniz bölgesi, Orta Karadeniz bölgesi, Kırklareli yöresi. Bakın sadece Kırklareli'ni söylüyorum. Tekirdağ, Edirne'yi falan söylemiyorum. Neresi? Kırklareli yöresi. Kırklareli masifi vardı, hatırlar mısınız? Masif arazi, yaşlı arazi demekti. Burada depremsellik riski düşüktü. Sonra Kırşehir masifi vardı değil mi? Hatırlıyor musunuz? Kırklareli Yıldız masifiydi buradaki. Buradaki Kırşehir masifi. Daha sonra Karaman masifi. Şuralarda Akdeniz bölgesinin bir kısmında ve Güneydoğu Anadolu'da Mardin, Bitlis, Mardin Kapı Şen olur diyorduk. Yıldız Tilbe'den bir hafıza tekniği yapmıştık, hatırlarsınız. Oralarda depremsellik riski düşük. Yani neresiymiş? Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz, Kırklareli, Yıldız Dağları, Kırşehir Masifi, İç Anadolu bölgesi, Konya Karaman civarı, Akdeniz bölgesinin bir kısmı ve Güneydoğu Anadolu'daki Mardin Bitlis uzantısında depremsellik riski düşüktür. Hiç yoktur demiyorum. Sadece risk düşüktür diyorum. Evet. Türkiye aynı zamanda Alp Himalaya deprem kuşağı içerisinde yer almakta. Şimdi Alp Himalaya deprem kuşağı ne demek? Şimdi dünyadan biraz bahsedelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Afrika, Avustralya şeklinde, Asya şeklinde kıtalarımızı biliyorsunuz. Şimdi Alp Himalaya kuşağı yine Avrupa'dan başlayarak Asya'ya kadar uzanan ve Türkiye'de içerisinde alan önemli bir deprem kuşağıdır. Onun dışında depremler dünyada da nerelerde görülüyor? Büyük Okyanus çevresinde, Kuzey Amerika ve Güney Amerika'nın batısıyla Asya'nın ve Avustralya'nın doğusuna uzanıyor arkadaşlar. Daha sonra Doğu Afrika'da Rift Vadisi'nde görülüyor. Bir de Atlas Okyanusu ortasında görülen bir doğal afettir. Dünyada da yıkım alanları bu şekilde gösterilmektedir arkadaşlar.
Şimdi geldik volkanizmaya. Volkanizma ne demek arkadaşlar? Volkanizma yer altında biliyorsunuz lavlar var akıcı halde bulunan. Bu lavların çatlaklardan yüzeye çıkıp püskürmesine biz volkanizma diyoruz. Volkanik patlamalar diyoruz. Peki Türkiye'de aktif volkan var mıdır diye bir soru sorulsa ne diyeceksiniz? Tabii ki de Türkiye'de aktif bir volkan bulunmamakta. Türkiye'deki volkanlar ne zaman aktif olmuştur peki? Hangi jeolojik devirde? Tabii ki de tersiyer döneminde biliyorsunuz ki yer yerinden oynamıştı ve volkanlar aktif durumdaydı. Şu an sönmüş volkanlarımız bulunuyor. Türkiye'de aktif volkan bulunmamaktadır arkadaşlar. Evet, tersiyerde aktif olduğunu söyledik. Peki Türkiye'de volkanların izleri nerelerde, hangi bölgelerde rastlanıyor? Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde ve Ege bölgelerinde arkadaşlar volkanların etkilerine rastlayabiliyoruz. Örneğin volkanların son aktif olduğu yer neresiydi Anadolu'da? Manisa Kula volkanları. İnsan ayak izine rastlanmış. Yani biliyorsunuz insan Kuvaterner döneminde son dönemde vardı. Volkanlarda tersiyerde. Demek ki insanın meydana geldiği dönemle volkanların son patlama dönemi çakışmakta. Bu da en son aktif olan volkanların Manisa Kula'da olduğunu bize göstermekte arkadaşlar. Evet. Mesela peri bacaları İç Anadolu'da volkanların bize bıraktığı önemli bir eserdir. Peri bacaları biliyorsunuz turizm potansiyeli yüksek olan ve her sene sınavda muhakkak bir yerlerden çıkan, sorularda bir yerlerde bulunan önemli bir kısım arkadaşlar. Peri bacaları bizim için değerli bir üründür. Peri bacaları nasıl oluşmuştur diye sorulursa ne diyeceksiniz? Hem iç kuvvetler hem dış kuvvetler etkili. İç kuvvetlerden volkanizma. İşte o tüf denen ince kristal malzemeler yüzeye çıkıyor, üst üste birikiyor, taşlaşıyor. Daha sonra bunlar dış kuvvetlerden birincisi akarsular, ikincisi rüzgarlar tarafından tahrip edilerek şekillendiriliyor ve peri bacaları günümüze geliyor arkadaşlar. Bunlar günümüzde biliyorsunuz otellere çevrildi maalesef ki. Bunun gibi birçok alanda değerlendiriliyor. Önemli bir üründür bizim için. Bilmekte fayda var. Peki volkanik alanlar verimli midir? Şimdi volkanlar sürekli patlıyor. Ama aynı zamanda volkanik alanlar insanların çok fazla nüfuslandığı alanlar. Neden peki insanlar bu kadar tehlikeli olduğu halde buraya yerleşiyor? Demek ki burada insanları çeken bir durum var. Topraklar çok verimlidir arkadaşlar volkanların patladığı yerde. Aksine siz hani tahmin ettiğinizde genelde bu alanlar verimsizdir diye düşünebilirsiniz. Ancak volkanların içerisindeki mineraller patladığı alanda verim sağlıyor ve bu topraklar çok elverişli hale geliyor. Özellikle patates ve üzüm tarımında önemli, yani yumrulu bitkilerde önemli topraklardır bu topraklar. Volkanik alanlar verimlidir ve bu yüzden insanlar burada daha sık nüfuslanmıştır. Bunu da unutmayalım. Yani sebebi budur.
Örneğin mesela Nevşehir patates üretiminde önemlidir, söz sahibidir. Veya işte Tokat Erbaa üzümde önemlidir. Manisa üzümde önemlidir. Bunlar bir tesadüf olamaz. Neden? Çünkü burada volkanlar aktif olmuş. Bundan kaynaklı olarak arkadaşlar ne oluyor? Burada verim de fazla oluyor. Tarımda fazla oluyor. Aynı zamanda maden yönünden de zengindir bu bölgeler. Bu yüzden volkanik alanlar insanları çeken önemli alanlardır. Türkiye'de aktif volkan yok. Bir kez daha söylüyorum. Peki dünyada volkanizmalar nerelerde aktif arkadaşlar? Dünyada volkanların aktif olduğu alanlar yine deprem kuşaklarıyla paralellik göstermekte. Büyük Okyanus çevresi, Pasifik Ateş Çemberi olarak değerlendiriliyor. Kuzey Amerika ve Güney Amerika'nın batısı, Asya'nın ve Avustralya'nın doğusu arkadaşlar. Burası yanlış çizilmiş, kafanız karışmasın. Aynı zamanda yine Atlas Okyanusu'nun ortası. Buralar volkanik faaliyetler bakımından hareketli olan sahalardır. Evet, volkanizma ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Peri bacalarını unutmayalım. Peri bacaları bizim için soru değeri taşıyan önemli bir kısım. Bunda hem iç kuvvet hem de dış kuvvet etkili. İç kuvvetlerden volkanizma, dış kuvvetlerden de en önemlisi akarsu, sonra rüzgar şekillendiriyor. Şimdi geldik tsunami'ye. Tsunami ne demek arkadaşlar? Tsunami deniz altında oluşan depremler sonucunda suyun yükselmesi ve karaya doğru ilerlemesidir tsunami. Peki okyanusa kıyısı olan ülkelerde görüldüğünü söylüyoruz genelde. İşte Japonya, Şili, Amerika, Endonezya gibi ülkelerde görüldüğünü söylüyoruz. Peki Türkiye'de hiç mi görülmemiştir tsunami? Görülmüştür arkadaşlar. Türkiye'nin okyanusa kıyısı var mı? Elbette yok. Ancak hiç görülmeyeceği anlamına gelmiyor bu. Hani size böyle bir soru çıkabilir şaşırtmacı olarak. Çünkü daha önce bir sınavda çıkmış bir sorudur bu. Türkiye'de tsunami görülmüş müdür? Türkiye'de tsunami görülmüştür. Hangi deniz üzerinde? Marmara Denizi üzerinde ve Karadeniz'de <clears throat> çok yıkıcı olmayacak boyutlarda tsunami yaşanmıştır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Burada jeolojik kökenli afetleri anlattık. Şimdi meteorolojik kökenli afetlere geçeceğiz.